Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda yine çok güzel bir çalışmamız var. Çok işinize yarayacağını düşündüğüm bir çalışma. Şöyle simli kristal ip kullanacağım ben. Ee, ip değiştirilebilir, farklı şekillerde ipler kullanılabilir ama bu yapacağımız ürünün kullanış açısından da bize elverişli bir ip olduğu için bunu tercih ettim. iki buçuk milimlik de tığım var. Anlatıma geçmeden evvel eğer ki kanalımıza abone değilseniz abone olarak bizlere destek olursanız çok seviniriz diyelim ve hemen anlatıma geçelim. Başlangıç olarak hemen şöyle ilmeğimizi atalım. Bu noktada yedi tane zincir çekeceğim. yedi zincirimi çektim. En baştaki zincirin içerisinden ilmeğimi çıkardım. Tığımdakinden geçirerek bir tane de zincir çekip sabitleyeceğim. Sonrasında iki tane daha zincir ekledim. Toplamda üç zincirim oldu. Burada minik halkamızın üzerinde ipimi üzerine alıyorum ve halkanın içerisinden ilmeğimi çıkardım. İkili trabzan yapıyorum. Şöyle iki kere de çıkararak tekrar yavaşça yapalım. İpi üzerine aldım. Aynı şekilde halkanın içerisinden geçirip bir ilmek çıkardım. Tığımda üç tane ilmek var. Bunun ikisini birlikte, ikisini birlikte çıkarıyorum. Baştaki zincirle birlikte üç tane oldu. Şimdi bir tane daha yapacağım. Hemen yanına şöyle iki tane de zincir çektim. dört tane yan yana trabzanım, iki zincirim var. Tekrar ipi üzerine aldım. Aynı şekilde dört tane yan yana ikili trabzan yapacağım yine. Bu ikinci grubumuz, toplamda dört grup olacak bu şekilde. Araya iki tane zinciri çekiyorum. Tekrar ipi üzerine alıp dört tane daha yan yana ikili trabzanımı yapacağım. Aralar iki zincir. İpiniz çok inceyse ya da eliniz çok sıkıysa üç zincir de çekebilirsiniz. Onu belirteyim hemen. Şöyle dördüncüyü de yaptım. iki zincir çekiyorum. En baştaki zincirin tepe noktasından tığ geçirdim. İlmek kaydırma yaptım. Bir tane zincirle sabitledim. Zinciri hemen geri aldım. İlmek kaydırmayla bırakıyorum. Çünkü şu aşamada hemen ilmek kaydırma yapacağım tekrar. Bütün trabzanların üstünden iki tane daha yaptım. Üçüncü de ara noktasına batıyorum. Boşluk kısmına ilmek kaydırıp üç tane zincir çektim. İpi hemen üzerine aldım. Aynı boşluğun içerisine yan yana yine zinciri de sayarak dört tane ikili trabzan yapıyorum. Araya iki zincir çektim. Tekrar aynı boşluğa battım. Aynı boşluğun içerisine dört bu tarafa, dört bu tarafa e, trabzanımı yaptım. Köşe noktasında üç de çekebilirsiniz. Ben şuraya hemen tekrar iki zincir ekliyorum. Tekrar üzerine aldım. dört tane trabzan.
dört tane trabzan, ardından zincirimizi çekeceğiz. Köşeleri üç çekelim arkadaşlar. Şurada iki çektim ama köşeleri üç, aralara iki çekmemizde fayda var. Sonra yine dört tane trabzanımı yapıp iki zincir çekip bir sonraki boşluğa batıyorum. Bu şekilde yine bu sırayı tamamlayalım. dört trabzan, üç zincir, dört trabzan, iki zincir. Şu ara kısımda iki, köşe noktaları hep üç çekelim. Evet, sırayı dolandım. Şöyle dördüncü köşeyi de tamamladıktan sonra iki zinciri çekiyorum. En baştaki zincirin tepesinden yine ilmek kaydırma. Hemen yandaki trabzanın tepesinden, bir yandakinden ve yine orta boşluğa kadar ilmek kaydırarak gelelim. üç tane zincir. Bir sonraki sıraya başlıyoruz. Yine ikili trabzanlarımı bir alt sırada yaptığım gibi aynı şekilde yan yana yapıyorum. dört tane olduğunda köşe zincirini çekiyorum. İpi üzerine aldım. Aynı boşluğa yine köşeye dört tane daha ikili trabzan yapalım. iki zincir, ara boşluğa dört tane trabzan, iki zincir, köşeye tekrar geliyorum. Bu sırada bu şekilde dediğim gibi şu, e, boşlukların hepsine dörder tane ikili trabzan, ara kısımlar iki zincir, köşeler üç zincir. Bu şekilde dolanacağım. Gidişat aynı. İstediğimiz büyüklüğe kadar ilerletebiliriz tabii ki. Ben şimdi böyle devam ediyorum. Evet, şöyle iki sıra daha ekleyip geldim ben. Orta kısımdan hemen bir sayalım. Merkezden itibaren bir, iki, üç, dört, beş. Bu şekilde, yani toplamda bir, iki, üç, dört sıra yaptık. Orta boşluğu da saydığımızda şöyle beş tane boşluğumuz var. dört sıradan sonra arkadaşlar hemen ilk bağlantıyı yaptım. Bir sonraki sıraya geçtim. üç zincirimi çektim. Sıradaki trabzanın üzerine batıyorum. Sıradaki trabzanın üzerine bu şekilde trabzanların üzerine batarak ilerleyeceğiz burada. Şimdi burada dört tane trabzanın üstüne battım. Boşluk kısmına geldiğimde bir, iki tane yaptım. iki zincir, tekrar yine boşluğa bir, iki tane trabzan. Şurada dört trabzanımın tepelerine batacağım. bir, iki, üç, dört. Ara kısımda zincir boşluğu. Buraya bir tane trabzan yapıyorum. Sonra yine dörtlü trabzanlarımın üstünü dolduruyorum.
Sonra yine boşluk kısmı bir trabzan. Bu şekilde ilerliyorum. Köşeyi de gördük. Kenarlarda bu şekilde arkadaşlar. Dört kenarında dolanalım. Ve e, tamamladıktan sonra aynı şekilde ikinci parçamızı yapalım. Devam ediyorum ben dediğim gibi. Burayı tamamen dolanacağım. Bitirdikten sonra aynı parçadan bir tane daha hazırlayıp geleceğim hemen. Evet, şöyle tamamladım. Hemen diğer parçamı da alacağım. İkisini üst üste koyarak şöyle arka kısımlarını, arka yüzlerini örgümüzün birbirine denk gelecek şekilde koyarak şu şekilde eklememi yapacağım arkadaşlar. Karşılıklı olarak ilmekleri birleştireceğiz. Önemli olan her iki taraftan da aynı şekilde almak. Şöyle tek telden ilmek kaydırma yaparak birleştirmek istiyorum ben. İkişer telde alabilirsiniz her iki taraftan da. Yani şöyle mesela şurası iki tel, bakın şu iç kısımdaki tek teli aldım ben. Aynı şekilde karşı taraftan da o şekilde, sadece görüntü değişir. Onun dışında çok bir ekstra yok. Ortaya bir defa normal batış yaptım ve diğer tarafa geçiyorum. Bu şekilde dört tarafını da birleştirelim arkadaşlar. Dikebilirsiniz fakat şöyle hemen bir göstermek istiyorum. Gayet muntazam, düzgün duruyor bu şekilde. Ben şimdi her tarafını dolanıp geliyorum. Evet, başladığım noktaya kadar geldim. Bu noktada hemen zincir çekmeye başlıyorum. Direkt köşesinden de yapabilirsiniz buradan kırıp ama ben fark etmeyeceğini düşündüğüm için hemen bulunduğum noktadan zincirimi çekmeye başladım. Buraya böyle tutacak, asacak ne e, diye düşünürseniz artık, ama gerçekten iş görecek bir sap detayı yapacağım sadece. Şöyle zinciri de saymadım. Göz kararı, ne kadar gerek duyarsanız o kadar. Hemen başladığım noktaya tekrar batacağım. Bunu da sık iğnemle sabitliyorum. Yan tarafa tekrar bir ilmek kaydırma yapıp bir de zincir çekerek ipimi kesiyorum arkadaşlar. Evet, gerçekten iş görecek. İster bulaşıklarınızda, ister böyle narin hani e, tel kullanamadığınız tencerelerde vesaire narin bulaşıklarınızda, isterseniz lavabo varken banyo temizliğinde e, kullanabileceğiniz alternatif bir sünger. Bir tane ipten birçok adet çıkarabilirsiniz.
Bu şekilde. Geçenlerde biliyorsunuz yuvarlak olanını hazırlamıştık birlikte. Bunu zaten e, isteyen arkadaşlar olmuştu. Onun için yapmıştık. Bunu da alternatif olarak birazcık daha görsel, bir de şekil farkıyla karesini hazırlamak istedim. Bu şekilde. Umarım beğenirsiniz. Gerçekten kullanım olarak çok alternatif bir ürün. Siz de alın. Dediğim gibi bir tane ip alsanız birçok bez, sünger elde edebilirsiniz. Birçok alanda da değerlendirebilirsiniz. Yapacaklara kolaylıklar diliyorum. Videolarımızın devamlılığı için beğenip yorumlarınızla desteklemeyi lütfen ihmal etmeyin. Bundan sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın, sağlıcakla kalın.